Merhaba çocuklar. Yine bir okuma anlama çalışması ile sizlerleyiz. Yine Kırmızı Beyaz Yayınları'nın Okuduğunu Anlamak adlı kitabının ikinci sınıf seviyesiyle başlayalım. Oradan bir hikaye seçtim sizin için yine. Noktalama işaretlerine, tonlama, vurguya dikkat ederek okuyoruz beraber. Daha sonra bununla ilgili soruları yanıtlayacağız. Arda'nın hatası. Cumhuriyet Bayramı yaklaşmıştı. Ali'nin okulunda bayram için gösteri hazırlıkları vardı. Bayramda dans gösterisi yapacak sınıflar arasında yarışma yapılacaktı. Gösteriler izlendikten sonra birinci seçilecek ve bu sınıf yaz kampına götürülecekti. Her öğrenci gibi Alice sınıfça bu yarışmayı kazanmak istiyordu. Bayrama kadar çalışma saatlerini planladı. Her sabah 2 saat çalışma kararı aldılar. Sınıftaki öğrencilerin neredeyse hepsi plana uyup çalışmalara düzenli olarak katıldılar. Sadece Arda çalışmalara düzensiz katılıyordu. Ya geç geliyor ya hiç katılmıyordu. Gösteri günü geldi. Herkes heyecanla gösterisini sunacağı zamanı bekledi. Ali de çok heyecanlıydı. Aynı zamanda Arda'nın çalışmalara düzenli katılmamasından dolayı da tedirgindi. 6 sınıf gösteri yaptı. Ali'lerin sınıfı 4. sırada çıktı. Tabii ki Arda çok hata yaptığı için birinci olamadılar. Yarışmayı 2A sınıfı kazandı. Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışları sadece kendisini değil, sınıf arkadaşlarını da olumsuz etkiledi. Arda hatasını anladı ancak iş işten geçmişti. Evet, şimdi yine metnimizle ilgili sorular nasıl cevaplanıyor beraber bakalım. Doğru olanı işaretleyelim diyor. Ali'nin okulunda hangi bayram için hazırlıklar yapılıyordu? Çocuk bayramı için mi? Ne yapıyorduk? Doğru yanlış olanı okuyarak işaretleye işaretleye gidiyorduk, değil mi? Çocuk bayramı mıydı? Hayır, değildi. Cumhuriyet bayramı mıydı? Evet. Şeker bayramı mıydı? Hayır. B şıkkını bulduk ve işaretledik. İkinci soruya bakalım. Gösteri hazırlıklarına düzensiz katılan kimdir? Ali mi? Hayır. Arda mı? Evet. Betül mü? Hayır. Doğru cevabın Arda olduğunu bulduk. Üçüncü soruya bakalım. Gösteri için her sabah kaç saat çalışmayı planladılar? 4 saat mi? Hayır. 3 saat mi? Hayır. 2 saat mi? Evet. C şıkkını işaretledim.
Dördüncü soruya bakalım. Dans yarışmasına kaç sınıf katıldı? 6 sınıf mı? Evet. 5 sınıf mı? Hayır. 4 sınıf mı? Hayır. Doğru şıkkı işaretledim. Peki öğretmenim ama biz unutuyoruz. Bazen unutabiliyoruz. O zaman metni 2 kere okuyabilirsiniz. Hatta 3 kere de okuyabilirsiniz. Ya da soruları yanıtlarken örneğin dans yarışmasına kaç sınıf katıldığını unuttunuz. Hemen ne yapıyorum? Metne geri dönüyorum. Ve buradan buluyorum. Ne yazıyor burada? 6 sınıf gösteri yaptı. Doğru muymuş yanıtım? Doğruymuş diyorum. Veya hatırlamıyorsam oradan 6'yı bulup ne yapıyorum? İşaretliyorum. Şimdi gelelim doğru mu yanlış mı bölümüne. Metinle ilgili aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Birinciye bakalım. Dans gösterisini Arda'nın sınıfı kazandı diyor. Bu doğru mu? Hayır, yanlış değil mi? Y yazıyorum. Neden? Çünkü Arda'nın işgüzarlığı yüzünden, dans çalışmalarına zamanında gelmemesi yüzünden kaybettiler değil mi? Birinci olamadılar. Evet, ikinci cümlemize bakalım. Ali'nin sınıfı yarışmaya 4. sırada çıktı. Evet, bu doğru. D koyuyoruz başına. Ne yapıyoruz? Yine unuttuysak geri dönüp metnimize bakabiliriz. Yarışmayı 3A sınıfı kazandı. Diyelim ki unuttuk. Ne yapacaktım? Ya bir kere daha okuyacaktım metni ya da dönüp bakacaktım. Bakalım. Hemen buradan gösteriyorum size. Yarışmayı 2A sınıfı kazandı. Hatırladık mı? Şimdi doğru cevabı bulduğumuz için burada yanlış diye yazabiliriz. Çünkü burada 3A diyor. Fakat 2A sınıfı kazandı. Soruları cevaplayalım bölümü. Bir önceki videomuzdan daha farklı bir bölüm geldi buraya yine. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Yarışmada birinci gelen sınıfın ödülü ne olacaktı? Hatırlıyor muyuz bunu? Evet. Şimdi metnimize bakıyoruz. Bu cümleyi nasıl yazmış? Güzelce buluyoruz. Gösteriler izlendikten sonra birinci seçilecek Ve bu sınıf yaz kampına götürülecekti. Nasıl yazdığını gördünüz mü? Bu sınıf yaz kampına götürülecekti diyor. Hemen bakalım. Şimdi buradaki soruya göre ben cevap cümlemi kuruyorum. Yarışmada birinci gelen sınıfın ödülü ne? Soru sözcüğüm hangisi? Ne? Bunun yerine o zaman cevabı yazacağım. Tamam mı? Buraya kadar o zaman bunun aynısını yazıyorum. Yazalım. Yarışmada birinci gelen sınıfın ödülü ne yerine cevabı yazıyorum. Yaz kampı değil mi cevap? Yaz kampı. Daha sonra ne diyor burada? Olacaktı. Olacaktı diyorum. Gördünüz mü? Burada sorunun aynısını buraya yazdım. Sadece ne yani soru kelimesinin yerine cevabı yazdım. Diğer yeri yine aynı yazdım. Anlaştık mı? Şimdi buraya yaz kampına götürülmek olacaktı da diyebiliriz. Yine cümlemizin akışını bozmamak kaydıyla tabii ki. Geçelim ikinci soruya. Ali'nin sınıfı neden birinci gelemedi diyor. İşte bunun cevabını kendimiz verebiliriz aslında, değil mi? Ne olduğunu, neden birinci gelemediklerini anladık. Fakat ondan önce soru kelimesini bulalım. Neden diyor bakın, neden? Onun haricindeki yerlerin altını çiziyorum. Ali'nin sınıfı neden birinci gelemedi? Buraya cevabı yazacağım. Şimdi metinden bulmamız düzgün cümle kurmamız açısından bizim için daha faydalı olacaktır. Ne diyor? Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışları sadece kendisini değil sınıf arkadaşlarını da olumsuz etkiledi diyor. Demek ki benim sorumun cevabı neymiş? Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışlarıymış. Şimdi cümleme geri döneyim. Ali'nin sınıfı Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışları yüzünden. Bakın, neden sorusunun cevabını burada söyledim. Neden? Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışları yüzünden. Nedenin cevabı bitti mi? Bitti. Devamını yazıyorum. Birinci gelemedi. Birinci gelemedi.
Bakalım olmuş mu cümlem, okuyayım tekrar. Ali'nin sınıfı Arda'nın disiplinsiz ve özensiz davranışları yüzünden birinci gelemedi. Gördük mü? Şimdi daha iyi anladık değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.